ADIYAMAN Belediyesi TOGG'unu tanıttı. Kent merkezinde araç ilerlerken depremde yıkılan binaların ve enkaz kaldırma çalışmalarının görüntüsü videoya yansıdı. 6 Şubat'taki büyük depremlerden en çok etkilenen kentlerden biri olan Adıyaman'da TOGG tanıtımı tepki çekti. Kent depremi yaralarını sarmaya çalışırken TOGG Adıyaman'ımıza çok yakıştı videosu belediyenin resmi Twitter hesabından yayınlandı. ADIYAMAN Belediyesi TOGG'u tanıtmak için kent merkezine getirdi. Belediyenin resmi Twitter hesabında yerli ve milli gururumuz TOGG Adıyaman'ımıza çok yakıştı paylaşımı yapıldı. Araç kent merkezindeki yollardan geçerken ekranlara dikkat çeken görüntüler yansıdı. Söz konusu görüntülerde deprem felaketine yıkılan binaların enkaz kaldırma çalışmaları, konteyner ve ağır hasar almış binalar yansıdı. Görüntüler sosyal medyada büyük tepki çekti. Sosyal medyada depremde büyük hasar gören ADIYAMAN Belediyesi, yerli ve milli gururumuz TOGG Adıyaman'ımıza çok yakıştı dedi.